Ben.
Ne oldu?
Geldim.
Niye?
Çok sıcak.
Allah.
Giderim anne.
Ha.
Şeyi.
Neyi?
Şimdi bunun içindekini akıta akıta 3 yıl böyle tutarsın ki içindeki mahvolmasın diye.
Hemen bu bozuluyor.
Hayır hayır.
Haydi. Bu şortun boyu uzun mu?
Uzun tabii.
Biraz kısalttırayım içeri.
Evet.
Yıkadım hiç çekmemiş. Ne boyu? Belim de çok zayıfladım ya baksana.
Ne çok havalı. Tabii. Dizinin üstüne götür.
Evet.
Ya da diz boyuna.
Gider böyle.
İyice.